Şöyle sesi kapatalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte size yeni keşfettiğim bir bug'dan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, karşımdaki boss bana vurmuyor. Bu boss, boss evi beşinci katındaki alevli şeytan. E, gücü beş, e, elli beş milyon olan, elli beş buçuk milyon olan daha doğrusu bir boss. Normalde biliyorsunuz sizden güçlü olan bosslar size vurdukları zaman e, canınızı çok ciddi anlamda indirirler. Ve mesela hani bu buradaki son iki boss'u, kanatlı şeytanı ve alevli şeytanı sürekli kaçarak kesiyorum mecburi. Çünkü e, çok fazla hasar çıkartıyorlar. Fakat yeni keşfettiğim bu bug'la birlikte biliyorsunuz ben sizinle hani bulduğum her şeyi paylaşıyorum. E, işte oyun açığı olur, bug olur ya da herhangi başka bir şeyler olur. E, biliyorsunuz zaten beni takip arkadaşlar eden arkadaşlar iyi bilirler. Şimdi bu bug'u buldum. E, nasıl olduğundan bahsedeceğim size. Arkadaşlar bu bug biraz zor. Yani şimdi mesela şu an canı yetmiş kala falan, altmış beş kala ben yaptım bunu. Şimdi nasıl olduğundan bahsedeceğim size. Ee, yani sonuç olarak daha az uğraştırıcı. Normalde benim şu an sürekli bundan kaçıyor olmam gerekiyor. Ama şu an baktığınız zaman e, karakterin ana yeteneği olan bu alev patlatma, mesela şu an gördüğünüz, bunu kullanıyor. Bu zaten çok fazla bir hasar vurmuyor, risk teşkil etmiyor. Normalde bunu A F K bırakamazsınız. Yani gücüm kırk altı nokta altı milyon ama arada beş buçukluk bir altılık bir fark var. Ee, ona rağmen kesem, kesemiyorum yani boss'u. Şimdi bu bug'u nasıl yapabileceğini size bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi bu boss'a geldiğiniz zaman, bu arada ben bunu kanatlı şeytanla yapamıyorum bu bug'u. Ee, alevli şeytanda oluyor. Bazı boss'larda oluyor, bazılarında olmuyor. Haberiniz olsun. Ama deneyerek siz de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi yapması uzun sürüyor. Diyelim ve şimdi geçelim hemen nasıl yaptığımıza. Arkadaşlar bunu yaparken şimdi boss size vuruyor ya. Hani şeydeki gibi düşünün. Ee, bu zindanda biz kule geçerken e, bosslardan vur kaç vur kaç yapıyoruz. Yani vuruyoruz. O yeteneğini kullanırken biz kaçıyoruz. Bunda da aynı o mantık. E, boss bize vururken hafif hafif böyle, affedersiniz, kıçım kıçım ilerliyoruz deriz yani, böyle ufak ufak böyle ilerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. E, sonra boss bir anda bize vurmayı bırakıyor. Şu an mesela ben çarımı ufacık bile hareket ettirirsem bu bug bozulur. E, şu an kesmem çok bunu uzun süreceği için bozmuyorum. E, yapması da uzun dediğim gibi. Ama yani boss'un canını yirmi otuz indirene kadar hani ufak ufak kaçarken e, çok ufak bir nokta var. Böyle çok ufak kaçıyorsunuz mesela. Boss size vurmayı bir anda bırakıyor mesela. Bak şu an gördüğünüz gibi boss hala bana vurmuyor.
Ee, dediğim gibi yapması zor. Ee, yorumlarda lütfen e, hani saygılı olalım. Hani olmuyor şöyle böyle demeyin. Yani bunun başka bir yolu yok. Dediğim gibi boss'tan ufak ufak kaçıyorsunuz yavaş yavaş. Bir noktaya geldiğiniz zaman, ki ben zaten daha önce bunun hafif sol altında, hafif sol altında böyle biraz daha ilerisinde tam bu çizginin ortadaki çizgi göbeğinin hafif alt sonuna doğru, ortasına doğru falan yaptığım da oldu. E, ama böyle bir açık var yani dediğim gibi şu an mesela gördüğünüz gibi hala vurmuyor boss. E, mesela şöyle söyleyeyim. Sıralamada birinci olan arkadaşım Aşık Veysel. E, yetmiş bir milyon gücü var. O bile bu boss'u keserken zorlandığını hatta e, söyledi. Ben ona hani boss'un bana vurmadan kestiğimi söyledim. O bana inanmadı gibi geldi pek açıkçası. Umarım o da bu videoyu izler, görür. E, nasıl yapıyorsun diye falan sordu. Anlattım ama tam olarak belki açıklayıcı olmamıştır. Dediğim gibi boss'tan hafif hafif ufak ufak böyle böyle çıtır çıtır böyle adım adım kaçıyorsunuz. Küçük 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 küçük. Daha sonra boss size bir anda vurmayı bırakıyor. Ee, dediğim gibi bahsetmek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Yani yirmi otuz x indirene kadar falan uğraşmanız lazım. Yani söyleyeyim. Mesela ama ben şu an uğraştım, hani ufak ufak kaçtım. Zaten her türlü kaçmam gerekiyordu. Çünkü boss'un hasarından ölürüm. Yani yirmi x'ini alana kadar ölürüm büyük ihtimal. Çünkü çok fazla vuruyorlar. Ee, bir de bunun gibi bu tarz videolar için e, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hani kontrol ediyorum. Bize abone olmayan izleyicilerimiz çok fazlaymış. Hani bu tarz videolardan oyun açıkları olur, işte ne bileyim bug olur. İşte mesela bir arkadaşımız, şöyle tıklayayım bozmadan, aman aman dikkat edeyim. Çünkü bundan kaçması falan elimi gerçekten çok görüyor. Bir arkadaşımız mesela avda bug var dedi. Ee, hani o bug'un ne olduğunu bilmiyorum. Araştırıyorum, bulamıyorum. Hani bazı arkadaşlar mesela fark ettiniz mi bilmiyorum. Çift eşya çıkartıyorlar. Galiba o eşya çıkartmayla ilgili bir bug. Onu da bulursam sizlerle paylaşacağım. Onun dışında e, video fikriniz varsa, bildiğiniz bir şeyler falan varsa bunu bizlerle paylaşın. Biz bunları bir seri halinde, bir video haline getirelim. E, herkesle paylaşalım. Bunu herkes öğrensin. Benim bu videoda bahsetmek istediklerim bu kadar. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi unutmayın. Ee, hani bize destek olursanız çok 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 böyle çok tatlı olur yani. Hani bekliyorum desteklerinizi. Ee, dediğim gibi bunu da uygulayın. Eliniz yorulmasın, gerek yok. Bunu e, yapın yani. Zaten her türlü kaçacaksınız. Bahsetmek istediklerim bu kadar. Herkese görüşmek üzere. İyi oyunlar diliyorum herkese.